Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün, yarın ben muayeneye gireceğim. Fren hortumuyla alakalı işte hani ufak aşınmalar oldu. Ondan dolayı bırakıyorlarmış. İlk defa benim de başıma geldi. Normalde sağ tarafta da var. Sağ taraftakini görmedi. Sol taraftakini gördü. Yani belki de yanlış yazmış da olabilir. Zaten videoya bunu videoyu da koyacağım. Diğer videolarla beraber siz de anlayacaksınız zaten. Neyse, sorunumuzu çözüp yarın muayeneye gireceğiz. Fren lambamda sorun vardı. Fren lambam sinyallere bağlıydı benim. Sarı yanıyordu. Onu düzelttik. Şimdi tamamen ledler aktif hale geldi. Yani frene bastığımızda kırmızı yanıyor. Sinyal ledlerini aktif hale getirdik. Harici de zaten sinyal şey vardı. Genelde onu hep kapatıyorlar yani. Aktifliğini bırakıp sadece sinyallere bağlıyorlar sağ sol. Biz hem led'e bağladık hem yanlara bağladık. Sağ olsun Mert Usta bayağı bir ilgilendi. Dün zaten güneşte yandık. Bu videoyu galiba herhalde birkaç gün sonra falan atarım diye düşünüyorum. Evet, herkese merhabalar. Bugün 29 Nisan. Muayeneye gidiyorum arkadaşlar. Tekrar muayene tekrarı almıştım. Şimdi muayeneye gidip sorunları hallettim. Muayeneye gidip muayenemizden çıkacağız. İnşallah herhangi bir aksilik olmaz. Muayeneden geçeriz. Önce tabii ki benzin almam lazım. Benzinim bitiyor. Bayağı rüzgar var mı? Bana mı öyle geliyor? Galiba rüzgar var. Evet arkadaşlar, muayene istasyonuna geldim. Şuradan sıramızı alacağız tekrardan. Yine burası dolu arkadaşlar, kalabalık. Bakalım bu sefer herhangi bir sıkıntımız olacak mı? Her şeyimizi kontrol ettik. Geldik. Umarım bir aksilik olmadan çözeriz. Bir muayene tekrarı için sıramızı aldık. Muayene olacağımız yere geldik. Bekliyoruz. Şu an içeride bir tane motor var. O çıkacak. Ondan sonra gireceğiz. Kontrol edecekler tekrardan. Zaten iki şeyden kalmıştık. Fren lambası sarı yanıyordu. Sinyallere bağlamıştık. Fren hortumlarında hasar vardı. Onu da çözdük. Fişe o ilk aldığımızı girdim ama sıkıntı olmaz değil mi? Fişe o senin ilk yaptığın muayeneyi gir dedim ben. Kilometre.
Sıkıntı yok. Ben üzerinde neyse onu yap.
Ha tamam.
Şuradan şöyle içeriye alalım hemen abi.
Buradan mı bakacaksın?
Arka frene bas çek.
Tekrar frene baktı. Hortumlara baktı. Ulan içeri serinmiş la, biz dışarıda yanıyoruz vallahi var ya. Geçtik arkadaşlar muayeneden. Arkadaş yapıştırıyor.
Motoru dışarıya al bekle abi.
Tamam.
Dışarıda bekleyin evrağını.
Tamam.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining.